Oyuncak Kaptanı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. İlk videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, ilk videomda sürpriz yumurta açacağız arkadaşlar. Şöyle iki tane Ozmo sürpriz yumurtası aldım arkadaşlar. Evet, e, bakalım bize hangi oyuncaklar çıkacak. Şimdi nereden başlayalım? İlk şundan başlayalım. Evet, bundan başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk Ozmo sürpriz yumurtamızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, yavaşça şöyle paketini çok fazla yıkmadan açacağım. Evet. Şöyle paketini koyalım. Böyle yavaşça koyalım. Evet, çikolatasını şöyle kenara alalım arkadaşlar. Evet. Ses duyuyor musunuz arkadaşlar? Açıyoruz ve evet, açtık. Şöyle bir içine bakalım. Bayağı parçalı bir şey çıktı arkadaşlar. Evet. Ee, videonun sonuna kadar bekler, bekleyin arkadaşlar. Ee, videonun sonunda bu oyuncağı göstereceğim. Evet. Şimdi ikinci sürpriz yumurtamıza geçiyoruz. Evet. İkinci sürpriz yumurtamızı şöyle yavaşça açalım. Evet. Şöyle. Evet. Kırdık yumurtamızı. Evet. Çikolatayı yine kenara koyuyorum arkadaşlar. Ve bakalım e, bu sefer hangisi çıkacak, hangi oyuncak çıkacak bize. Evet. Bunda da parçalı şey çıktı arkadaşlar. Evet. Şimdi artık oyuncakları yapmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyuncakları yapmadan önce e, içindeki kağıtları göstermek istiyorum. Hangi seriden olduğunu bakalım bir. Evet. Vahşi Batı Esintileri serisinden bir oyuncak çıktı arkadaşlar bize. E, biraz daha yapacağız onu. Evet. Bakalım bu neymiş? Evet. Vahşi Batı Taşıtları adlı bir seriden de oyuncak çıktı arkadaşlar. Şimdi bu oyuncakları bir okus pokusla yapıyoruz. Evet arkadaşlar, oyuncaklarımızı yaptık. İlk e, kutudan çıkan oyuncağımız şu. Göstereyim. Vahşi Batı esintilerinden e, şuradaki oyuncak çıktı arkadaşlar. Şimdi oyuncak deyince arkadaşlar, e, bu içine atmaya çalışıyoruz bu nalları. Böyle. Deneyelim, birkaç tane sokabilecek miyiz? Evet, biraz zor tabi. Evet, soktuk bir tane. Bakalım ikinciyi sokabilecek miyiz? Şöyle.
Evet tabi. Bu da eğlenceli aslında ama birazcık zor. Evet, ikisini de soktuk arkadaşlar. <laughs> Güzel oldu. Ve ikinci e, kutumuzdan çıkan oyuncağımız da Vahşi Batı taşıtlarından e, şuradaki bize araç çıktı arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Tren gibi. Tut tut piu. Evet. Burada çok beğendim treni bu. Tut tut. <laughs> Çok beğendim arkadaşlar. Oyuncakları çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten güzel oyuncaklar çıktı bize. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basın arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.